Hepinize selam peluşlarım, yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber ev turu yapacağız. Çoktan da video göndermiyorum diye ben de kararsız kalmıştım. Şimdi de ev turu videosu çekmek istedim. Başlayalım o zaman. Şimdi burada bir tane lollipop şeklinde bir böyle ışığımız var. Burada bunun arkasında hemen ağacımız var. Burada da şelale gibi bir şey var. Ben de bilmiyorum. Burada çekirge var. Bu da böyle çiçek şeklinde bir şey. Ben de adını bilmiyorum. Şimdi içeriye gidelim. Evet arkadaşlar, burada saatimiz var. Ay, burada şemsiyeliğimiz var. İçinde şemsiyelerimiz var. Burada saat var böyle. Çanta var. Çantası var kızımın. Burada ışık var. Burada da pufuduk var böyle. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra burası da asansör önü. Böyle burada bir tane bank var. Burada çiçek. Burada kedimin oyun şeyleri var. Ay, Oreo'nun oyun şeyleri var. Burada Oreo var. Burada Oreo'nun pofuduğu var. Burada da oyuncakları falan yemekleri var. Böyle burada pofuduk var. Bazen geliyor burada oturuyor. Burada da ayak izleri var. Burada çiçek var. Burada pati izi var. Burada da bir tane böyle elmas şeklinde çiçek var. Burası da salon arkadaşlar. Burada iki tane pofuduk, bir tane de koltuk, iki tane de mama sandalyesi var. Burada ışık var, televizyon var falan, çiçek, raf. Böyle. Burada da arkadaşlar böyle bir sehpa var. Daha üstüne bir şey koyamadım. Burada da böyle dolap var. Burada ayna, burada raf. Burada pofuduk var gene olmazsa olmazımız. Burada piknik sepeti, burada perde, burada da makine, iki tane çiçek var. Burada da çiçek var bir tane. Burada da arkadaşlar benim küçük bebeklerimin mama sandalyesi. Burada ben oturuyorum. Onlara yemek yediriyorum. Ondan sonra burada kızım oturuyor. Burada küçük kızım. Burada küçük oğlum oturuyor. Burada büyük oğlum. Burada da kocam oturuyor. Ondan sonra Burası da mutfak arkadaşlar. Böyle. Burada tarif kitabımız var. Böyle içinde çeşit çeşit tarifler var. Burada böyle bir raf var. Burada yemek menüleri. Burada tezgahımız var. Burada kaşıklık. Buralarda da havlularımız var. Böyle. Ondan sonra burada fırın var. Ocak falan, musluk. Onlar zaten biliyorsunuz. Burada da buzdolabımız var. Şimdi geldik dışarı. Arkadaşlar şu karın güzelliğine bakın ya. Burada böyle çocukların oturduğu taklavalli var. Burada böyle yıkadığım elbiseleri asıyorum yaz vakti. Burada şey var. Neydi adı? Ha, beyaz. Beyaz. Nasılsın? Burada da buzumuz var. Burada böyle uçan süpürge var. Çocuklar oturup oynuyor. Burada kar topumuz var. Burada böyle oturaklar var. Ben biraz az koydum çünkü çocuklar orada oyun oynarken biz de oturuyoruz. Burada zıp zıpımız var. Burada çocukların üşümesin diye oturdukları yer var. Burada kardan adam yapmışlar. Burada da kar topu var etrafında. Şimdi ikinci kata gidelim arkadaşlar. Ay. Hemen. İkinci kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayalım. Burası oğlumun, iki oğlumun odası. Burada küçük oğlum yatıyor. Burada da büyük oğlum. Burada böyle tablolar var. Çiçek, oturak. Buraya kirli elbiselerini koyuyorlar. Ben de topluyorum. Böyle sonra yıkıyorum. Burada elbiseleri var. Burada böyle kedi resmi falan. Karne şeyleri. Burada oğlum tableti, burada büyük oğlumun oyun şeyi, ben de adını bilmiyorum. Artık neyse, burada saat var. Burada da bir tane kaktüs var. Çok seviyor oğlum. Burada ışık var. Burasında da böyle gözlük falan. Oğlumun şapkası. Gözlük ve şapka, bir şey koymamışlar fazla.
Bunu kim yere atmış ya? Neyse. Burada oğlumun oyun oynadığı yer var. Böyle bazen bilgisayarıyla oynuyor. Bazen de böyle oturup oyun oynuyor. Arkadaşlarıyla falan, konsol falan. Öyle şeyler oynuyor. Tablet bilgisayardan açıp. Burası asansör önü arkadaşlar. Burada bir çiçek var. Burada da çiçek. Burada da bir oturak var. Buraya fazla süslenmedim. Burada çöp var. Burada çamaşır makinesi. Burada çiçek. Arkasında da şey var. Neydi? Kıyafetlere koyduğumuz şey, adını unuttum bir an. Burada led ışık var. Burada ayna. Burada böyle bunu al, küçük çocuklarım alıyorlar. Böyle ağzına koyuyorlar. Dişlerini fırçaladıklarında sonra tükürüyorlar suyu. Bizimki de böyle büyük bir şekil. Burada böyle benim cilt bakım kremlerim var. Burada da böyle ne bileyim pudra falan, tarak, diş ipi. Burada kocamın sakalını aldığı şey var. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu detaylı ev gezimi. Burada diş fırçaları var. Arkadaşlar fazla olduğuna bakmayın çünkü 8 kişiyiz aile. Burada musluk var. Burada çiçek. Burada lavabo var. Burada banyo. Ay banyo nereden çıktım? Bir jacuzzi falan var. Böyle. Burada havlular var. Burada benim ütü yerim var. Burada arkadaşlar çocuklarımın oturduğu böyle şey var. Burada resim yapıyorlar. Burada da bebeklerimin altını açıyorum. Hikayeleri falan var. Böyle balcuk makinesi var. Burada beşikleri var. Burada böyle ilaçları var. Burada da böyle resmi var. Bebişlerimin. Ay koyamadım. Böyle işte. Ondan sonra burada oyuncaklar var. Burada da oyuncaklar var ama görünmüyor. Burada bebeklerimin eşyaları var. Bir tane kaşığı eksik koymuşum. Kusura bakmayın.
Burada zıp zıp var. Böyle ayıcık zıplıyor hoşuna gitsin diye bebeklerimin. Burada böyle sığmayan oyuncakları var. Burası da kızımın odası arkadaşlar. Burada kıyafetleri var. Nedense hep siyah koymuş. Burada okul eşyaları var. Burada da kıyafetleri var. Bayağı bir kıyafeti var. Burada da abaküs falan. Öyle şeyler var. Burada masa var. Burada çantası. Burada ışıkları var. Olmazsa olmazı. Burada çalar saat. Burada arkadaşıyla fotoğrafı. Burada telefon, okulun resmi. Burada bu büyük kızımın tableti. Bu da küçük kızımın tableti. Burada kızımın okul kıyafeti var. Burada da şapkası. Burada böyle uyurken ellerinde tuttuğu şeyler var. Havlu ve oyuncakları. Burada büyük kızımın yatağı var. Küçük kızım da G kuşağı oyuncağını tutuyor elinde. Ve pembe havlu tutuyor. Burada kızımın video çekme ışığı. Burada bir tane oyuncak içecek var. Böyle kızımın kirlendiği elbiseleri buraya koyuyor. Kirlendiği elbiselerini. Böyle burası bu kadardı arkadaşlar. Şimdi üçüncü kata gidelim. Yani benim ve kocamın odasına. Neyse arkadaşlar, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, sonuncu odaya geldik. Burada böyle karpuzun içinde meyve var. Burada çay var. Burada kaşık. <coughs> Burada pofuduk. Burada benim cilt bakım eşyalarım var. Burada da böyle çiçek var. Böyle bazen kendime burada cilt bakımı yapıyorum. Sonra bu kutunun içinde makyajlarım var. Ha? Böyle makyajlarım var. Sığmayan makyajlarımı birazdan göstereceğim. Burada yüzük kutum var. Gökkuşağlı. Burada parfüm var. Burada anahtar var. Burada bilgisayar var. Böyle burada peçe mendil var. Islak mendili. Burada benim olmazsa olmazı içeceğim bazen. Böyle koyuyorum kahvemi. Burada böyle bir ışık var. Çok fazla aydınlık ediyor. O yüzden ben buraya koyuyorum ve açmıyorum. Burada yelpazem var.
Hava çok sıcak olduğunda falan böyle kendime hava atıyorum. Burada çantam var böyle ince bir şekilde. Şimdi burada benim kıyafetlerim var. Burada geceliğim. Burada yeşil, ay mavi bir elbisem var. Burada da böyle kıyafetlerim var. Burada da kıyafetlerim var. Burada kocaman kıyafetleri var. Burada da benim makyaj kutum var. Ondan sonra burada şapkam var. Böyle bir altın boyasıyla boyanmış çanta. Burada bebek çanta. Bebek çantasıyla aynı. Burada deniz topu. Böyle küçük bir çanta. Bu da küçük bir çanta. Bu da plaj çantası. Şimdi hemen geri koyalım. Evimizi dağıttık ama sizler için yaparım. Tabii ki de siz isterseniz ben yap. Neyse arkadaşlar, burada ışığımız var. Böyle burada benle kocamın yatağı var. Burada çalar saat, burada bir tane daha yüzük. Burada dijital saat gibi bir şey var. Bu çekmeceler boş. Burada tablo var. İşte bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolara sizi beklerim. Sonraki videolarda ne olsun yorumlara bekliyorum sizi. Bay bay. Görüşürüz.